Dün Samsun'da şu anda bulunmuş olduğumuz Orhan Gencebay Caddesi'nde akıl almaz bir olay yaşandı. Bir haftalık küçük bebek tam şu anda karşımızda görmüş olduğunuz çöp kutusuna atılarak bırakıldı. Koynunda da bir çay vardı. Akıl almaz bir olay yaşandı. Kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Şu anda dün akşam saatlerinde yaşandı olay. Bir haftalık küçük bebek bir çantaya konulup çöpün içine atıldı. Koynunda da küçük bir çay vardı. Bunun dışında ölüme terk edilmişti. Fakat vatandaşların, mahalle sakinlerinin küçük çocuğu çığlıklarını, o çığlıkları, o sesleri duymasıyla beraber çocuğun imdadına yetişti. Koynunda içine çay konulmuş bir şekilde biberon bulunan bebek için 112 acil sağlık ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından kız bebeği Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kadın Doğum Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırdı. Bebek burada Covid-19 ünitesinde tedavi altına alındı. Samsun'da akıl almaz olayda bebek tedavisinin ardından Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne teslim edileceği öğrenildi. Polis bebeği çöpe kim ya da kimlerin attığını öğrenmeye çalışıyor. Dün akşam saatlerinde yaşandı bu olay. Küçük bir haftalık kız çocuğu çantaya konulmuş ve küçük bir biberonun içine çay konulmuş şekilde çöpe atıldığını duyan, çığlık seslerini duyan vatandaşlar, mahalle sakinleri çöp kutusunun yanına geliyor ve burada küçük bebeği görmesiyle birlikte ekiplere haber veriyor. Verilen haberin ardından Eğitim Araştırma Hastanesi Kadın Çocuk Doğum Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırılan küçük bebeğin ise sağlık durumunun iyi olduğunu da söyleyelim. Polis ekipleri şu anda küçük çocuğu çöpe kim ya da kimlerin bıraktığını araştırmaya da devam ediyor. Biz buradan sizlere olay yerinden görüntüleri aktardık. Olayı anlatmaya çalıştık. Yine konunun ayrıntılarını Samsun Canlı Haber TV ve samsungazetesi.com adreslerinden öğrenebilirsiniz.